Ömer Seyfettin. Üç Nasihat. Durmuş'un bir anasından başka kimsesi yoktu. Fakirdi ama gençti, kuvvetliydi. Öküzünün biri ölünce tarlasını süremedi. Para kazanmak, tekrar çiftini düzebilmek için gurbete gitmeye karar verdi. Gurbet, İstanbul demektir. Köyde kim çaresiz kalırsa, kimin işi bozulursa İstanbul'un yolunu tutar. Durmuş da torbasını omuzladı. Çarıklarını sıktı, eline bir değnek aldı. Gurbetçilerin arasına katıldı. Dere tepe aştı. Nihayet İstanbul'a geldi. 2 gün hemşehrilerinin kahvesinde pinekledi. Ne iş tutacağını bilmiyordu. Bir sanatı da yoktu. Bari uşak olayım dedi. Kapı aramaya başladı. Bir hafta geçti, uygun bir yer bulamadı. Bir gün kahvede Müstakim Efendi isminde birini salık verdiler. Evi Edirne Kapı'daydı. Durmuş gitti. Bu efendiyi buldu. Aksakallı, nur yüzlü bir ihtiyar. Eteğini öptü. Uşak arıyor musunuz? Beni alın efendim, dedi. Müstakim efendi onu tepeden tırnağa süzdü. Nereli olduğunu sordu. Durmuş, Kastamonuluyum dedi. Evli misin? Hayır efendim. Anan, baban var mı? Yalnız anam vardır. Babam sizlere ömür. Ne zaman İstanbul'a geldin? 10 gün evvel. 10 gün boş mu gezdin? İş aradım, bulamadın mı? Bulamadım. Kazanacağı parayı ne yapacağını, borcu olup olmadığını sordu. Durmuş'un verdiği cevaplardan memnun oldu. Peki oğlum, dedi. Ben seni yanıma alayım ama çok para veremem. Durmuş, ben çok para istemem efendim, dedi. Ama ben pek az para veririm. Peki ne kadar verirsiniz? Bir kuruş. Günde bir kuruş mu? Hayır. Haftada bir kuruş mu? Hayır. Durmuş biraz şaşaladı. Tekrar sordu. Ayda bir kuruş mu efendim? Hayır, senede bir kuruş. Durmuş bu ihtiyar efendiyi kendisiyle eğleniyor sandı. Güldü. Önüne baktı, utandı. Fakat Müstakim efendi yine senede bir kuruş dedi. Yalnız bu kadar değil. Bir de nasihat vereceğim. Durmuş gözlerini yerden kaldırdı. Ben nasihati ne yapayım? Bana para lazım efendim. Para kullanılır. Biter yahut kaybolur oğlum. Ama insanın aldığı nasihat hiç bitmez. Ölünceye kadar işine yarar.
Durmuş mahzun mahzun yine önüne baktı. Kuru lafın işe yarayacağına hiç aklı ermedi. Tekrar Müstakim Efendi'nin eteğini öptü. Çıkıp gidecekti. İhtiyar, "Dur oğlum dur," dedi. "Şöyle duvarlara bak. Görüyorsun ya, hep kitap dolu. Burada 5000 kitap var. Ben bunların hepsini okudum. Ömrüm, ömrüm ilim ile geçti. Saçım sakalım kitap üzerinde ağardı. Aklın paradan daha kıymetli, paradan daha işe yarar bir şey olduğuna kanaat getirdim. Nasihat hazır bir akıl demektir. Yoksa ben sana senede 5-10 lira verebilirim. Fakat paradan daha çok kıymetli olan bir nasihat veriyorum. Aklın varsa kal. Bana hizmet et." Durmuş, "Hayır efendim, bana para lazım, nasihat lazım değil," dedi. Dışarı çıktı. Sokakta yalnız kalınca düşündü. Acaba bu paradan kıymetli olan nasihat neydi? Kahveye geldi. O gece merakından uyuyamadı. Acaba tek kuruşa katık olarak vereceği nasihat neydi? Sabah olunca Edirne kapının yolunu tuttu. Müstakim Efendi'ye gitti, eteğini öptü. "Vereceğiniz nasihati merak ettim," dedi. "Bir sene size hizmet edeceğim." "Pekala oğlum. Sene sonu kuruşunla nasihatini alırsın." Durmuş tam bir sene kitap odasını süpürdü. Bahçeyi belledi, su taşıdı, merdivenleri yıkadı, camları sildi, Müstakim Efendi'nin her hizmetini yaptı. Nihayet bir sabah efendisi onu çağırdı. "İşte oğlum, yanıma gireli tam bir sene oldu. Kulaklarını iyi aç, nasihatini vereyim. Yolunu, izini bilmediğin yere gitme. Al şu kuruşunu da." Durmuş, efendisinin uzattığı kuruşu aldı. Birdenbire canı sıkıldı. Büyük bir nasihat alacağını sanıyordu. Halbuki bu kuru bir laftı. Ben bu nasihati zaten biliyordum efendim, dedi. Müstakim efendi güldü. <laughs> "Biliyorsan iyi. Şimdi o bildiğini hatırladın. Bu daha da iyi." Durmuş alık alık baka kaldı. Demek bir sene hep bu iki çift laf için çalışmıştı ha? İzin alıp çıktı. İhtiyar yine dedi ki, "İstersen bir sene daha kal. Yine bir nasihatle bir kuruş veririm." "Hayır, istemem efendim," diyerek Durmuş çıktı. Hemşerilerinin kahvesine gitti. Gece yine merakından uyuyamadı. Acaba bu vereceği nasihat neydi? Bir sene sabretmiş. Birinci nasihat için çalışmıştı. Şimdi meraktan çatlayacaktı. Acaba ikincisi neydi? Dayanamadı. Kalktı, Müstakim Efendi'nin evine gitti.
Tam bir sene daha hizmet etti. Senenin sonunda yine Müstakim Efendi onu çağırdı. Bu sefer kuruşu peşin verdi. Sonra al nasihatini, emanete hıyanetlik etme, dedi. Durmuş'un yine canı sıkıldı. Efendim ben bu nasihati biliyordum. İyi ya işte, biliyorsan şimdi de hatırladın. Bildiğini hatırlamak, yeniden bir şey öğrenmek kadar faydalıdır. Durmuş giderken efendisi tıpkı geçen seneki gibi, oğlum eğer bir sene daha kalırsan sana bir kuruşum ama son bir nasihatim daha var, dedi. Durmuş kabul etmedi, çıktı. Hemşerilerinin kahvesine gitti. Bir gece, iki gece, üç gece. Rahat uyuyamadı. Acaba efendisinin bu son nasihati neydi? Belki bildiği bir şeydi ama neydi? Hep bunu düşünüyordu. Sersem sersem iş aradı. Bulamadı. Madem ki 2 senelik emeğim havaya gitti, bir sene daha uğraşır, şu son nasihati de anlar, merakta kalmam, dedi. Tekrar geldi. Eski kapısına girdi. Tam bir sene daha Müstakim Efendi'ye hizmet etti. Sene sonunda efendisi yine onu çağırdı. Kuruşu eline verdi. Al nasihatini de, dedi. Karını kendin gitmediğin yere gece yatısına gönderme. Durmuş bu nasihate de omzunu kaldırdı. İçinden dipsiz bir laf işte, dedi. İzin aldı, çıkacağı zaman efendisi nereye gideceğini sordu. Artık memlekete gideceğim efendim. Başka bir yere girmeyecek misin? Hayır. Niçin? 3 sene oldu gurbetteyim. Anam ihtiyar. Gideyim bakayım ne oldu. Pekala oğlum. Yalnız yola çıkacağın zaman buraya uğra. Sana bir hediye vereyim. Anana benden götür, olur mu? Olur efendim, olur. Hemşerilerinin kahvesine düştü. Bu sene memlekete dönecek, gurbetçilere başına gelen her şeyi anlattı. Hepsi güldüler. Ulan sen deliymişsin dediler. Artık İstanbul'da durmak istemedi. Ama memlekete nasıl gidecekti? Cebinde 3 kuruştan başka 10 para yoktu. Gurbete yayan gelinirdi ama gurbetten memlekete yayan dönülmezdi. Para lazımdı. Herkes kirayla sürücü atları tutardı. Ayakla bu sılacı kervanına karışmak mümkün değildi. Hemşerileri haline acıdılar. Aralarında ona bir beygir kiralayacak kadar para topladılar. Tam Üsküdar'a geçecekleri akşam Durmuş efendisinin evine gitti. İşte gidiyorum efendim, dedi. İhtiyar kalktı.
Yolun açık olsun, al şu hediyelerimi anana götür, diye ona iki büyük somun uzattı. Durmuş içinden, hay münasebetsiz herif, şu gönderdiği hediyelere bak, diye kızdı. Ama belli etmedi. Somunları aldı, kahveye geldi. Heybesine koydu. Sılacılarla beraber Üsküdar'a geçti. Handa bekleyen beygirlere bindiler. Geceleyin ay aydınlığında yola düzüldüler. Dere tepe düz gittiler. Dağlar aştılar. Bir gün bir ormanın kenarında taşkınca bir suya rast geldiler. Geçecek yerini bulamıyorlardı. Durmuş bu kadar bir su karşısında hemşerilerinin ürkekliğine güldü. Atını suya sürecekti. Tam bu esnada efendisinin verdiği nasihat aklına geldi. Yolunu, izini bilmediğin yere gitme. Dizgini topladı. Atının ön ayakları suyun içindeydi. Yanındaki arkadaşı durmadı. Atını sürdü. İki adım atınca birdenbire suyun içinde kayboldu. Çıksın diye beklediler, çıkmadı. O vakit civarda bir çoban buldular. Suyun geçilecek yerini öğrendiler. Meğerse orası bir girdapmış. Durmuş efendisinin nasihatini hatırlayarak atını o zavallıdan önce sürmediğine şükretti. Bir senelik hakkını helal etti. Yolda hemşerileri ona yiyecek de veriyorlardı. Bir gün karnı çok acıktı. Efendinin hediye gönderdiği şu somunlardan birisini koparıp yesem, dedi. Elini heybesine atarken tam bir senelik emek sarf ederek işittiği nasihat aklına geldi. Emanete hıyanetlik etme. Elini çekti. Şeytana uymayayım dedi. Birkaç gün birkaç gece daha yürüdüler. Nihayet bir gün karanlık ormanın yanından geçiyorlardı. Ağaçların arasından teslim olun diye bir ses işitti. Durdu. Onunla beraber bütün kervan durdu. Eşkıyalar her tarafı çevirmişti. Efe meydana çıktı. Canını kurtarmak isteyen üzerinde başında nesi var, nesi yok buraya bıraksın. Selametle yoluna gitsin diye haykırdı. Kimse davranamadı, kimse kaçamadı. Eşkıyalar yolun gerisini de tutmuşlardı. Can maldan tatlı. Herkes nesi var, nesi yok Efe'nin önüne döktü. Senelerce emeklerle kazanılan lira kemerleri, altın keseleri, gümüş, elmas hediyeler, daha birçok şeyler. Durmuş'a sıra gelince, benim bir şeyim yok dedi. Efe inanmadı. Ne demek, sen gurbetten gelmiyor musun? Gurbetten geliyorum. Çalışmadın mı? Çalıştım. Para kazanmadın mı? Kazanmadım. Yalan. Vallahi kazanmadım. Hemşerilerime sor istersen.
Efe hemşerilerine sordu. Hepsi Durmuş'un para kazanmadığını, senede bir kuruşa hizmet ettiğini anlattılar. Efe Durmuş'un aptallığına hem güldü hem kızdı. Adamlarına, şu budalaya bir sopa çekin de bir daha para kazanmadan gurbette kalmamayı öğrensin, dedi. Durmuş'u yere yatırdılar, canı çıkıncaya kadar dipçiklerle dövdüler. Sılacıların hepsi Durmuş gibi on parasız evlerine döndüler. Durmuş'un anası daha çok ihtiyarlamıştı. Zavallı kadın. 3 senedir çektiği sefaleti anlattı. Neye para kazanmadın ha oğlum? Diye darılacak oldu. Durmuş, hemşerilerim gibi kazansaydım yine eşkıyalara kaptırarak elim boş dönecektim, dedi. Karnı çok acıkmıştı. Anasından biraz yiyecek istedi. Kadıncağız ağlamaya başladı. Bir şey yok oğlum, 2 gündür ağzıma lokma girmedi. Bari şu heybenin içinde efendimin sana hediye gönderdiği somun var. Birisini kıralım, beraber yiyelim, dedi. Heybeden bir somun çıkardılar. Kırınca şangır şungur etrafa altınlar yayıldı. Şaşırdılar. Öbür somunu da kırdılar, onun içi de altın doluymuş. Sevinerek hepsini topladılar. Durmuş 2 senelik emeğini efendisine helal etti. Eğer bir sene hizmet ederek aldığı yolunu izini bilmediğin yere gitme nasihatini aklına getirmeseydi girdapta boğulacaktı. İkinci sene aldığı emanete hıyanetlik etme nasihatini hatırından çıkarsaydı yolda somunları kıracak, altınlar meydana çıkacak, sonra hemşerileri gibi soyulacaktı. Yavaş yavaş düşündükçe efendisinin ne kadar büyük, ne kadar akıllı bir adam olduğunu anlamaya başladı. Ona İstanbul'dayken aylık verseydi ihtimal ötede beride yiyecek. Biriktiremeyecekti. Yahut sılaya dönerken paraları meydanda gezdireceği için bir kazaya uğrayacaktı. Durmuş daha çok düşündükçe aklın paradan kıymetli olduğuna iman etti. Akıl olmazsa para hiçbir işe yaramazdı. İşte arkadaşların hali. Dağ başlarında eşkıya içinden dolu kemerlerle geçmenin cezasını gördüler. Durmuş zengin olunca tarla aldı, bağ aldı, koca bir çiftlik kurdu. Köyünün ağası oldu. Ama bir türlü evlenemiyor, yaşı 30'u geçtiği halde bir kız bulup alamıyordu. Evlenmesini teklif eden köy ağalarına ben de isterim ama bir şartla derdi. Nasıl şart ağa? Karıyı kendi bulunmadığım yere misafirliğe göndermem. Akrabaların yanına göndermez misin? Göndermem. Anasının babasının yanına da mı göndermezsin? Kendim bulunmadığım hiçbir yere göndermem. E peki niçin? Bilmem.
Durmuş efendisinin son üçüncü nasihatini bir türlü aklından çıkaramadı. İlk iki nasihatini de evvela anlayamamıştı. Ama sonra onların ne kadar faydasını gördü. Kendi köyünde, komşu köylerde bu şartla kimse kız vermiyordu. Herkes, biz evladımızı esir yapamayız diyordu. Nihayet 2 saat uzak bir köyde öksüz bir kız bulundu. Durmuş onu aldı. Şanına yakışır düğün yaptı. Mutlu oldu. Bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Aradan 4 sene geçti. Karısını hiçbir yere göndermedi. Anca beraber, kanca beraber derdi. Bir gün karısının akrabaları geldi. Köylerinde düğün varmış. Durmuş'tan bir gece için izin istediler. Hayır, olmaz dedi. Niçin? Bilmem. Efendisinin nasihati aklından çıkmıyordu. Yalvardılar, yakardılar, o razı olmadı. Kendi köylüsü de karısının köylüsüne karıştı. Zavallı kadın verem olacak diye laf atmaya başladılar. Hep birden onun üzerine düştüler. Yemin ettiler. Durmuş artık herkesin ısrarına dayanamadı. Bir gece kalmak üzere karısını köye yolladı. O akşam pişmanlığından yemek yiyemedi. Niçin efendimin nasihatini dinlemedim diye sıkılmaya başladı. Dinlediği ilk nasihatinde ne büyük faydalar görmüştü. Şimdi son nasihati dinlemediği için kim bilir ne büyük bir zarar görecekti. Duramadı. Uşaklarına atını hazırlattı. Geceleyin 2 saat ötedeki köye yetişti. Düğün evinin önüne gitti. Delikanlılar çitlere dayanmışlar, avluda meşaleler altında oynayan kızlara, kadınlara bakıyorlardı. O da yaklaştı. Karısının çocuğuyla beraber bir köşede büzülmüş oturduğunu gördü. Acaba bu gece hangi akrabasının yanında yatacaktı? İçine bir kurt girdi. Döndü, arkasına baktı. Bir koca karı geçiyordu. Ondan bunu anlamak istedi. Bana bak nine, sana bir şey soracağım. Sor oğul. Şu köşede çocuğuyla beraber bir taze oturuyor, görüyor musun? Koca karı dikkatle baktı. Görüyorum, dedi. Kimin nesidir o? Ah evladım sorma. Onu bir zalim herif aldı. Zavallı tazeye dünyayı zindan etti. 4 senedir işte köyüne yeni geliyor. Acayip. Evet, bütün köylü zorladı da bu sefer izin alabildi. Kocası öyle fena, zalim bir adam ki. Durmuş'un yüreği atmaya başladı. Karısının nerede yatacağını sordu. Koca karı bilmem diye cevap verdi. Durmuş düşündü, taşındı. Birdenbire dedi ki, Beni bu gece bu kadınla yatırabilirsen sana 5 altın veririm. Yiğidim, ondan kolay ne var? Demek beni onunla yatırabileceksin. Elbette. Peki nasıl? Onun akrabaları benim kapı komşumdur. Benim her sözümü dinlerler. Avlularının sonunda tek bir oda vardır. Gider onları kandırır, bu kadını oraya yatırırım. El ayak kesildikten sonra seni götürür, gizlice bu odaya sokarım. Doğru söyle. Sen hemen altınları ver yiğidim. Durmuş kesesinden 5 altını çıkardı, koca karıya verdi. Atını onun avlusuna bağladı, hiddetinden tir tir titriyordu. Gece yarısı geçti. Koca karı geldi, onu aldı. Küçük bir bahçe kapısından geçirdi, bir avlunun en sonundaki tek odaya soktu. Durmuş yüzünü şalıyla sarmıştı. Karısı onu tanımadı. Hemen bağırmaya başladı. Durmuş sesini çıkarmadı. Kapıyı kilitledi, üzerine yürüdü. Zavallı kadın köşeye büzülmüş, hem bağırıyor hem tekme atıyordu. Durmuş'u yanına hiç yaklaştırmadı. Akşamdan uyuyan oğlu yatağın üzerindeydi. Annesinin haykırmasına uyanmadı. Mışıl mışıl uyudu. Durmuş karısını daha çok bağırtmamak için kapının yanına oturdu. Hiç sesini çıkarmadı. Bütün gece ağlayan kadıncağız sabaha karşı korkudan, yorgunluktan sızar gibi olmuştu. Avluda horozlar öttü. Durmuş yavaşça yatakta uyuyan çocuğunu aldı. Sessizce dışarıya çıktı. Avluyu geçti, atına bindi. Dört nala köyüne döndü. Karısının akrabaları gece çocuğun çalındığını duyunca ne yapacaklarını şaşırdılar. Ağaya ne cevap vereceğiz diye düşünmeye başladılar. Koca karı buna da bir çare buldu. Bu oda zaten eski, yakınız. Gece yangın oldu, çocuğu kurtaramadık dersiniz dedi. Onu dinlediler. Hemen odayı yaktılar. Ağlayarak, sızlayarak Durmuş'un karısını evine getirdiler. Hepsinin alnında çatkı vardı. Dövünüp duruyorlardı. Durmuş, "Çocuk nerede?" diye sordu. "Aha, olan oldu. Gece odamız yandı. Çocuğu kurtaramadık" dediler. Durmuş güldü. "Neye ağlıyorsunuz canım?" dedi. "Başımız sağ olsun. Elhamdülillah genciz. Allah başkasını verir." Karısının akrabaları Durmuş'un bu soğukkanlılığından biraz ferahlar gibi oldular. Tam bu sırada kapı açıldı. Durmuş'un çocuğu içeriye girdi. Annesinin kucağına atıldı. Çocuğun yandığını söyleyenler şaşırdılar. O vakit Durmuş, "Gördünüz ya, niçin karımı kendimin bulunmadığı yere göndermiyormuşum?" diye bağırdı. Hepsini tekme tokat kovdu. Karısına döndü. "Eğer gece orada bana el sürseydin hemen seni öldürecektim. İşte ibret al da sakın bir daha kocandan ayrı bir yere gitmek isteme" dedi. İhtiyar efendisine 3 senelik emeğinin hakkını da helal etti.